Evet, Monavisa kanalınıza hoş geldiniz. Sevgili vize savaşçıları, bugün İngiltere vizesinden bahsedeceğiz. Ama durun, hemen sıkılmayın. Bu video bir vize rehberi değil, vize maceralarının komik ve eğlenceli bir anlatımı olacak. Hazırsanız başlayalım. Birleşik Krallık vizesi mi? O da ne? İngiltere vizesi dedik ama bunun resmi adı Birleşik Krallık vizesi. Evet, tek taşla dört kuş vuruyorsunuz. İngiltere, İskoçya, Kuzey İrlanda ve Galler. Hepsi bu vizeyle gezilebiliyor. Tam bir vize paket servisi. Ama unutmayın, pizzayı dilimlere böler gibi ülkelere ayıramazsınız. O vizeyle İskoçya'ya gitmek için yeniden başvuru yapmanıza gerek yok. Turistik ziyaretler ve daha fazlası. Eğer seyahat planınız turistik geziler, aile arkadaş ziyareti ya da iş toplantılarıysa Visitor Visa, yani ziyaretçi vizesi başvurusunda bulunuyorsunuz. Peki kimler başvuruda bulunabiliyor? Türk vatandaşları ve Türkiye'de ikamet eden yabancı uyruklular. Ama diplomatik pasaportu olanlar size bu filme bilet gerekmez diyorlar. Şanslı kişiler. Evraklar ve maceralar. Evrakları hazırlamak İngiliz bir çay bardağı gibi narin ve dikkat gerektirir. Banka hesap dökümü, maaş bordrosu, davet mektubu, ne varsa topluyoruz. Ama dikkat edin, banka hesap dökümünde kaynağı belirsiz, yatırdım ama neden yatırdım bilmiyorum paraları olmamalı. Yoksa vize memurunu Sherlock Holmes karakterine dönüştürürsünüz. Davet mektubu küçük bir roman. Eğer bir yakınınızı ziyaret edecekseniz davet mektubu olmazsa olmaz. Bu mektup adeta bir roman gibi olmalı. Kim, nerede, ne zaman, neden hepsi bu mektupta yer almalı. Ve tabii ki yanında birkaç belge de eklemeyi unutmayın. Vatandaşlık belgesi, tapu, kira kontratı, ne kadar belge o kadar sağlam bir dosya. Vize reddine gülümseyin. Sonuç geldi, vizeniz reddedildi. Eyvah, ama sakin olun. Bu sadece bir level failed. Tekrar deneme hakkınız her zaman var. Ama unutmayın, aynı evraklarla aynı sonucu almak Einstein'ın meşhur deli tanımına giriyor. Yeni bir stratejiyle tekrar deneyin. Vize almak zor mu? Vize almak zor mu diye soranlara cevabım, zor vize veren ülke yoktur. Vize almasının zor olduğu başvuru sahibi vardır. Seyahat geçmişiniz var mı? Banka hesabınız ben düzgün bir insanım diyebiliyor mu? Bunlar çok kritik. Ama endişe etmeyin, biz buradayız. Monavisa olarak bu videoda İngiltere vizesinin çetrefilli ama bir o kadar da komik yanlarından söz ettik. Yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. İngiltere vizesiyle ilgili bir danışmanlığa ihtiyacınız varsa ekibimizle hemen iletişime geçebilir, bizden destek alabilirsiniz. Şimdi bu videoya özel bir İngiliz gibi vedalaşalım. Bye! Bir sonraki videoda görüşmek üzere.